Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Giriş yapamadım tabii ki de. Evet arkadaşlar, Minecraft 1.7.2 serimize hepiniz hoş geldiniz. Tabii ki de benim adım Ali Yiğit. Bundan önceki telefon tanıtma videolarımda seyrederseniz çok çok sevinirim arkadaşlar. Benim Minecraft'ım birazcık kasıyor. O yüzden şey yapmayın. Yani kusura bakmayın. Tabii ki de single player'da oynayacağım. Belki daha sonra multiplayer'da da oynayabilirim arkadaşlar. Şunu sorarsanız bu da Bandicam'in kendi şeyleri. Evet, benim videolarım 10'ar dakika olacak. 10 dakikadan 9 dakika kaldı. 10'ar dakika olacak. Şuradan. Ben neden hiç buldum. Tamam, survival mod. Herhalde şöyle girelim. Evet, 10'ar dakika olacak demiştim benim videolarım. Çünkü Bandicam 10 dakika çekiyor. Öyle işte. Burada kalmışım. Herhalde akşam oluyor. Evet, ben azıcık bir şeyler yapmıştım. Ve hava, evet, herhalde akşam oluyor arkadaşlar. Olmuş bile, kılıçsız çıkmamak gerekiyor. Yukarıya. Ama önce şu daha var. Buradayım. Şu Options'tan video settings son. Tamam. Şöyle oldu. İnerken başka yollarda kullanabilirim. Böyle tehlikeli bir şey deneyeceğim. Ah, düştüm. Elimde yün olsa yatağı yapar. Ya da tahtam da olsa yatağı yaparım. Evet, şuradan yine çıkacağım. Aslında ben çok yanlış bir yerden çıktım.
Hemen kılıcımızı alalım. Bu Peaceful'da olduğu için herhalde canavar yok oyunda. Herhalde. Büyük ihtimalle. Oyun kasıyor, kusura bakmayın. Bunu demiştim açılırken. Videom 10 dakika olacak arkadaşlar. 9. dakikada görüşürüz diyeceğim. Evet, yatalım. Sabah olsun. Evet arkadaşlar. Ben şöyle yaptık. Şuradaki yemeklerimi herhalde şu şey oluyordu. Herhalde pişirir. Yok. Bu ne oluyor? Bir de bana bunu söylerseniz. Evet, bu etlerim orada ola dursun. Ben gidip azıcık ağaç keseyim. Şu yakınımda ağaç var. Oo, ha. Aşağı düşeceğim sandım. Ha, varmış zaten şurada. Şuradan direkt kıralım ağacı. Evet. Bu ağaçlar değişik ağaç. Şimdi size nasıl çıktığını gösteririm modunun. Bu ağaçlar çok garip var. Herhalde bir tane mod varmış. Direkt ağacın altından kırdığında tüm ağaç gidiyormuş. Ben öyle bir mod duydum herhalde. Mod muydu veya şeyle mi ilgiliydi? Adını getiremedim. Veya sürümüyle mi ilgiliydi? Çünkü Burak Oyunda'yı neredeyse hepimiz biliriz. Şuradan da keselim. Çok güzel videolar çekiyor. Yani neredeyse bütün videolarını seyrettim arkadaşlar. Neredeyse. GTA 5 serisini izliyorum. Sonra başka Minecraft seyrediyorum. Çekmeye başladı. Başka ne seyrediyorum? Başka ne seyrettiğimi de unuttum.
Şunları kırıp alalım. Video kasıyor. Çok özür diliyorum arkadaşlar. Video kastığı için. Evet, şunları kesmişim. Bakayım kaç tane odunum olmuş. 14 tane olmuş. Bu odunlar bu renkte çıkıyor zaten. 56 tane odun. Ben tabii kömür bulamadım. Au, düşme. Düşüyordum. Oraları bir kapatmam gerekiyor benim üstünde. Evet, yani odunlar şu renkte. Gördüğünüz gibi. Açalım kapımızı. Geri kapatalım. Kapı nasıl yapılır onu da size göstereceğim. Öncelikle şu fırınımdakiler olmuş. Sonra şuradan herhalde şöyle koyalım. Zaten bir tanesi pişecek. Hemen onu da bekleyelim arkadaşlar. Videomu şimdi bitiriyorum arkadaşlar. Şu etimi alayım. Ve de bitsin. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.